Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık, kabaran güzel kek tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 4 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1,5 yemek kaşığı kakao. Şimdi yapılışına geçelim. 4 adet yumurtamı önce alıyorum ve üzerine 1 bardak toz şeker. İyice karıştırıyorum beyazlaşana kadar. Ben blenderla iyice aktifleşene kadar karıştırdım. Siz isterseniz çırpıcıyla da daha uzun sürede karıştırabilirsiniz. Bir bardak sütümü aldım. Yağımı da döküyorum. Ben buraya 2,5 bardağı un hazırladım. Ve üzerine kabartma tozumuzu döküyoruz. Kakao. Ve vanilya. Unumuzu da ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz. Evet, şimdi yağlamış olduğum kek kalıbıma kekimi döküyorum. Şimdi böyle tepsimizi her tarafına yapıyoruz ki. Şimdi 180 derecede ısıtılmış fırına yaklaşık 35-20 dakika pişiriyoruz. Fırından fırına değişiyor. Benim fırınım 20 dakikada oluyor. Bazı fırınların daha yavaş oluyor. Ona göre 20 ile 30 arasında dikkatli olalım. İsterseniz kekinizi sade de yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi bir paket sos ve 2,5 bardağı süt. Ocağa almadan önce iyice karıştırıyoruz. Bu tamamen size bağlı. Sade de tüketebilirsiniz. Ben bu sefer böyle tercih ettim. Şimdi ocağa alacağım. Şimdi orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. <coughs> Pardon. Pişirelim. 2-3 dakika sonra ateşten alırız.
Arkasında yazıldığı gibi de yapabilirsiniz sosu. 2,5 bardak süt giriyor. Ben 2 bardak süt koydum. Biraz daha koyulaşmasını istedim. Şimdi altını kısıyoruz. Kaynamaya başladı. Sos döküyoruz. İsterseniz sade de tüketebilirsiniz. Ben altına bir tepsi koydum sosumuz dökülmesin diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çok kolay bir tarif ve çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.